Bir dönemin efsane sunucularından Ali Kırca, yıllardır gözlerden uzak sakin bir hayat yaşıyor. Uzun yıllar sonra görüntülenen Kırca'nın ilerleyen yaşına rağmen değişmemesi dikkat çekti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Siyaset meydanı ve ana haber sunuculuğu ile ekranların vazgeçilmez ismi haline gelen Ali Kırca, ekranlara veda ettikten sonra sakin ve kameralardan uzak bir hayat yaşamayı tercih etti. Haber sunucularının efsanesi olarak tanınan Kırca, yıllar sonra ortaya çıktı. Doktor ziyaretinde çekilen bir fotoğrafı sosyal medyada paylaşılan Kırca'nın ilerleyen yaşına rağmen çok fazla değişmemesi kendine ne kadar iyi baktığını göstermiş oldu. yetmiş iki yaşındaki Kırca'nın hafif belirginleşen göbeği ise dikkatlerden kaçmadı. Ali Kırca kimdir? bin dokuz yüz kırk sekiz yılının Aralık ayında Akşehir'de doğdu. Ali Kırca, bin dokuz yüz altmış üç yılında İstanbul'a gelerek Deniz Harp Akademisi'nden mezun oldu. on yedi yaşında medyaya ilgi duyan Kırca, İstanbul Üniversitesi'nde bir süre eğitim gördükten sonra, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında T R T'de muhabir olarak mesleğe başladı. T R T'de çeşitli görevlerden sonra T R T Haber Dairesi Başkanlığı'na yükseldi. Yurttan Dünyadan ve otuz ikinci Gün programlarını hazırlayarak, Açık Oturum programını yöneten Kırca, önde gelen liderlerle yaptığı röportajlar sayesinde başarılarını ikiye katladı. Bir dönem T R T Washington temsilcisi olarak da görev yapan Kırca, daha sonra Interstar'a geçti. kırk iki yaşına geldiğinde, kırkıncı Paralel programını Washington ve New York'ta hazırlayıp sunan Kırca, Türkiye'ye döndü. bin dokuz yüz doksan üç yılında A T V Haber Dairesi Başkanı oldu. bir Şubat bin dokuz yüz doksan dörtte Türkiye'nin ilk ançormanı olarak A T V Ana Haber Bülteni'ni sunmaya başladı. Kırca'nın yayıncılık hayatında hafızalara kazandığı program ise altı Şubat bin dokuz yüz doksan dörtte yayına giren Siyaset Meydanı oldu. iki bin birde yaşanan ekonomik kriz nedeniyle A T V ile anlaşamayan Kırca, Star Televizyonu'na geçti. Star Televizyonu'nda yaşadığı bazı polemikler sebebiyle N T V ile anlaştı. N T V ile yollarını ayırıp, tekrar A T V'de anchorman olarak görevine geri dönen Ali Kırca, Sabah gazetesinde köşe yazarlığı yapmaya başladı. A T V televizyonunun satılması üzerine, kanal ile yollarını ayıran Kırca, Show T V'ye transfer oldu. Show T V ve SkyTürk üç yüz altmış T V'de Siyaset Meydanı programını sunmaya devam etti. İki yıl Anadolu Üniversitesi'nde T V haberciliği dersleri veren Kırca, Bahçeşehir Üniversitesi'nde öğretim görevliliği yapmaya başladı.
Golden Rose ödülü başta olmak üzere birçok uluslararası ödül kazandı. Barış Manço'ya hayranlığı ile de bilinen Kırca, Sony Müzik'ten Yüreğimdeki Barış Şarkıları adlı bir albümde Güle Güle Oğlum isimli parçayı seslendirdi. Anchorman, aynı sene içerisinde, Habersiz Türküler isimli bir albüm daha çıkardı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.